Saygıdeğer meslektaşlarımız, VESTED vefadır dedik. Programlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Bu bölümde Faruk Çöpoğlu abimizi konuk ediyoruz. Faruk abi, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Abi, kısaca kendinizi bize tanıtır mısınız?
1961 yılında Ordu Akkuş ilçesinde dünyaya geldim.
Hı hı.
İlk orta okulu Ordu Akkuş'ta okudum.
Akkuş'ta okudunuz.
Ortaokul sonunda yatılı sınavlara katıldım. Orada Samsun Veteriner Meslek Lisesi, o zaman Hayvan Sağlığı Meslek Lisesi olan okulda birincilikle bitiren amcaoğlu Mehmet Sekiz Çöpoğlu rahmetli bana önerdi. Ben de Haziran ayı veya Temmuz ayında sınavlara katılarak dereceye girerek Samsun Veteriner Sağlık Meslek Lisesi, eski adıyla Hayvan Sağlığı Meslek Lisesi'ne girdim. Okula girdim ve yatılı okul hayatım başlamış oldu.
Evet. Burada şu soruyu sorayım ben size. Şimdi Çöpoğlu ailesinden pek çok insanları biliyoruz ama bunları siz akrabalık ilişkileriyle söyleyebilirseniz. Kimler bu okullardan mezun oldu Çöpoğlu ailesinden?
Benim rahmetli <coughs> Mehmet Zeki Çöpoğlu, yine ben, yine amca çocuğu Gıyasettin Çöpoğlu, gene amcazade diyebileceğimiz Fuat Çöpoğlu.
Evet. Benim bir alt dönemi.
Sizlerin bir alt dönemi. Sonra Kenan Çöpoğlu. Yine aynı köyden olup akraba olmayan Erhan Bektaşoğlu. Yine bizden önce soy ismi Çakıroğlu olan en az 5-6 kişi daha.
Ya bayağı da saydınız zaten.
Evet, Akrabalarım bu mesleği yapıyorlar.
Evet. Ne güzel.
Emekli olanlar var. Halen çalışanlar var. Ünvan değiştirerek bu işi devam edenler bulunmakta.
Evet, çok güzel. Yani bu bilgi çok önemliydi. Şimdi hangi liseden mezun olduğunuzu söylediniz abi.
Evet.
Yatılı okul sizin için ne anlam ifade ediyor?
Yatılı okul kırsaldan veya işte ait olduğu yöreden çıkıp aileden, anneden, babadan kopup Değişik yörelerdeki insanlarla bir araya gelip gençlerle hele hele gençlik çağında bir araya gelip her şartlarda, her bütçede, her kültür seviyesine sahip ailelerin, çocukların bir araya gelip asimile olduğu, müşterek hareket ettiği, beraber bir karavanda yemek yiyip, bir yatakhanede eşitliğin Eşit olduğu, aynı şartlarda, aynı kulvarlarda ders alıp, spor yapıp, eğitim yapıp, müşterek yaşadığı çok güzel bir ortam.
Evet. eşitliğin olduğu, herkesin eşit olduğu. Evet. Siz de orada o Akkuş'tan gittiniz.
Ben Ordu'nun Akkuş ilçesine gittim.
Ki önünüzde de örnekler vardı.
Tabii yabancı değilim. İşte ben her zaman söylerim. Rahmetli Mehmet Zeki Çöpoğlu
Allah rahmet eylesin.
Meslek büyüğümüz. Bu okulda birincilikle bitiren, hala da Samsun'da mezun olan eskiler, yeniler bilir. Gurur kaynağımız oldu. O da bize gıpta etti. İyi ki de bu okula bana önder olmuş.
Hani el verdi derler ya, örnek olmuş size.
Evet, örnek oldu. Ben daha önce sözünüzü kesiyorum. Yatılı meslek okullar sınavında da öğretmen okulunda kazanmıştım.
Estağfurullah, buyurun.
Sağlık Meslek Lisesi'nde kazanmıştım. Ama Mehmet Zeki abimin o meslek sevgisi, saygınlığı, mesleğinden dolayı saygınlığı, kendisi birinci olarak bitirdikten sonra Ordu'yu tercih etmişti. Birincilere bitiren o hakkı vardı.
Evet.
Onun o mesleki saygınlığı, onun diyalog olduğu meslek büyüklerimizin ilçedeki itibarı beni bu işe itti.
Ya ne kadar güzel bir şeyden bahsediyorsunuz.
Evet.
Bir kişi, hani hayırla yad ediyoruz, iyilikle yad ediyoruz.
Evet.
Bir kişi Ordu'dan çıkıyor, Samsun'a gidiyor. Yatılı okulu birincilikle bitiriyor.
Bitiriyor, evet.
Ondan sonra tercih hakkından dolayı tekrar Ordu'ya geliyor.
Evet.
Örnek bir şahsiyet, bir karakter oluyor ve pek çok insanın da okumasına vesile oluyor.
Vesile oluyor, evet.
Yani bunu vurgulamamız gerekiyor. Böyle güzelliklerden bahsetmemiz gerekiyor.
Tabii ki. Evet.
Peki abi, meslek hayatınızda nerelerde görev yaptınız ve bu çalıştığınız yerler arasında böyle çalışmaktan zevk aldığınız yer ya da yerler neresiydi abi?
Ben mezun olduktan sonra Rize'nin Pazar ilçesinde göreve başladım.
Hı hı.
Orada bir
Karadeniz'e gittiniz yani.
Karadeniz'e gittim. Orada bir 6 ay kadar falan görev yaptım.
Hı hı.
Yani 80'in Mayıs gibi falan. Sonra kendim işte ailemin Akkuş'ta olması vesilesiyle Ordu iline tayin istedim.
Hı hı.
O yıllarda asil memurun adaylığı kalkmamış memurun tayin olma şansı yoktu.
Bir yıl çalışması gerekiyordu.
Gerekiyordu. Ben onu bir şekilde atladım, aşmıştım.
Hı. Ne güzel.
Ordu'ya geldim. Ordu'da Gölköy ilçesinde bir 2 yıl çalıştım ama fiilen 15-20 gün kalmadım. Oradan kendi ilçeme geldim. Akkuş ilçesinde 1979'un Aralık Ocak gibi Akkuş ilçesine geldim.
Hı hı.
Akkuş ilçesi benim kendi ilçem. Benden önce çalışan çok değerli meslek büyüklerim vardı. Onların yanında bazı mesleki bilgiler öğrendim. Hekim de yoktu. Veteriner hekim arkadaş da yoktu. Onlarla hayvan sağlığı konusunda, idari bakan dairenin idari konularında çok şeyler öğrendim.
Hı.
Şöyle tabir edeyim. Ben onlara Eline kalem aldırmamayı kendime yedirmiştim. Yani şey yapmıştım zevkle. Çünkü onlardan bir şey öğrenebilmek. Hepsi mesleğin son yıllarında yaşayan çok değerli büyüklerimizdi. Çok zevkli bir çalışma yaptım.
Yani onların işini de yapmak istediniz seve seve.
İstedim tabii, tabii, tabii.
Çünkü onlar sizin ustanızdı.
Ustamdı.
Size bildiği her şeyleri öğrettiği için siz de saygıda kusur etmemek adına ondan sonra fazlasıyla öğrendiklerinizin hakkını vermek için zevkle çalıştınız.
Aktarıyorlardı. Kesinlikle etmediğimi sanıyorum. Haliyle diyaloglarım devam ediyor. Akmaya zevkle çalıştım.
Ne güzel.
Oradan 1996 yılında kızımın eğitimi nedeniyle Samsun iline tayin oldum.
Tekrar dejavu Samsun'a geldik.
Geldim. Samsun'a şöyle geldim. İşte bahsettiğim gibi kızımın eğitimi nedeniyle Anadolu liseleri de okuyacaktı kızım.
Hı hı.
Samsun Veteriner Kontrol Araştırma Enstitüsü Müdürlüğüne tayin oldum.
Samsun Veteriner Sağlık Meslek Lisesi'nin hemen karşısında zaten.
Karşısına tayin oldum. O da şöyle oldu. Meslek büyüğümüz yine veteriner hekim. Rahmetli oldu. Tarımsal Araştırma Genel Müdürlüğü'nde falan görevinde bulundu.
Allah rahmet eylesin.
Nazif Aslan bir veteriner hekim. Çok sizlerin iyi olmasın. Nur içinde yatsın. O bana yardımcı oldu. Samsun Veteriner Kontrol Araştırma Enstitüsü'nde ilk defa tayin olan Türkiye'de veteriner sağlık teknisyeni olarak enstitülere ilk tayin olanlardan bir kişi benim. O zaman enstitülerin gelen bir prensibi vardı.
Hı.
Pek laborant teknisyeni hariç enstitülere alınmıyordu. 1996'nın Mayıs'ın Eylül, Ekim gibi başladım. 2006 yılının sonuna kadar bir fiil çalıştım.
Çok güzel.
Orada idari mali işlerden sorumlu, personel şefliğinden sorumlu teknisyen olarak çalıştım.
Zaten ilçelerde az önce bahsettiniz ya, idari işlerde çalıştıktan sonra enstitü müdürlüklerinde de aynı işi yapmışsınızdır diye tahmin ediyorum abi.
Sonra aynı işi yaptım. Evet ve fevkalade başarılı olduğumu, çalıştığım hekim arkadaşlarla, enstitü müdürleriyle çok ahenkli, huzurlu bir çalışma yaptım. Orada zevkle çalıştım. Teknisyen arkadaşlarım benden sonra tayin olmaya başladılar. Huzurlu bir, mutlu bir, zevkle bir 10 yılım geçti orada.
Abi dediğiniz gibi yani veteriner sağlık teknisyenleri, teknikerleri, veteriner hekimler bir arada böyle çok güzel çalışmalar yapabilir. Huzurlu ortamda çok güzel çalışmalar yapabilir. Siz de az önce ona vurguladınız. Yani çalıştığımız süre boyunca ailemizden çok birbirimizi görüyoruz.
Evet, evet,
Mesai arkadaşlarımızı görüyoruz. O yüzden güzel bir ortama gittiğimiz zaman sabahleyin hani koşarak gideriz oraya.
evet,
O yüzden bu vurguyu yapmanız çok kıymetli abi.
evet.
Şimdi abi şu an yayın yaptığımız Veteriner Sağlık Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği VESTED sizin için ne anlam ifade ediyor ve meslektaşlarımız VESTED'e neden üye olmalı?
Şu anda yayında bulunduğum VESTED, Veteriner Sağlık Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği Ankara'da en nezih yerlerden bir tanesinde hizmet veriyor.
Evet. Evet.
Yani Taşra'dan gelen bir insanın Ankara'da bildiği yer Kızılay'dır.
Evet.
Kızılay'da bir hizmet veriyor.
Herkesin Kızılay'da bir randevusu vardır.
Randevusu vardır. Yani herkes burada mal, mülk, her hele sivil toplum kuruluşu olarak bir yer edinmesi mümkün değil.
Evet.
Bugün devlet kanalıyla götürülen sendikalar, maaşı peşin alan, aidat alan sendikaların çoğunda bu hizmet yok.
Çok güzel. Evet.
Şurada zaman zaman Ankara'ya gelip de bu caddeden geçenler burada bir amblem görüyorlar.
Evet.
Bir logo görüyorlar. Bu çok gurur verici bir şey.
Bizim logomuzu görüyorlar.
Logomuzu görüyorlar. Hayvan sağlığında, işte efendim zoonoz diye tabir edilen hastalıkların mücadelesinde, aşılamada en büyük hizmeti veren sağlık memurlarının Kızılay'ın göbeğinde diye tabir edeceğimiz bir yerde böyle bir yerin olması çok büyük bir emektir.
Evet.
Bu emeği sağlayan,
Katkı veren, bu zamana kadar götüren,
katkı veren, götüren, yaşatanlara sonsuz minnet duymamız, saygılarımız lazım.
saygılarımızı sunuyoruz.
Rahmetli olanlara, emeğe geçenleri yad etmemiz lazım.
Allah rahmet eylesin.
Halen hizmet verenleri de kucaklayıp yardımcı olup maddi manevi bu hizmeti bugüne kadar getiren de bundan sonra götürecek arkadaşlarımızı destek olmamız lazım.
Evet.
Böyle bir nezih ortamda, böyle bir nezih caddede, böyle bir mekana sahip olmak çok büyük bir olay. Ha, bunu nasıl devam ettirebiliriz? Tüm meslektaşlarımızın hep beraber maddi manevi buraya sahip çıkması lazım.
Derneğe katkı sağlamamız gerekiyor.
Katkılamak lazım. Çok güzel bir hizmet. Ben gurur duyuyorum. Ankara'da sık sık gelmemiştim ama son birkaç yıldır torun meselesi, çocuklar meselesi geliyor.
Şu an memlekette misiniz abi?
Şu anda Samsun'daydım. Çocuklarım burada bulunuyor. Onların yanına geldim. Torunum yanına geldim.
Yani çocuk torunların, evet.
Torunun yanına geldim.
Allah bağışlasın.
Sağ ol. Torunumun yanına geldim.
Kaç torun var?
Bir torunum var.
İsmini de söyleyeyim burada.
Kutay Kalaycı.
Kutay. İsmi de güzelmiş.
Efendime söyleyeyim. O yüzden geldim. Sahip çıkmamız gerekir.
Evet.
Korumamız lazım. Mesleğimizin de günün şartlarına göre entegre etmemiz lazım.
Evet.
Artık gelişen ilim, irfan, teknolojiyle de bu meslektaşlarımızı buraya adapte edebilme, yönlendirebilme, yeni yetişecek teknisyenler arkadaşlarımızın da buraya kıpte özenmelerini sağlamamız lazım.
Evet. Şu an aslında çok güzel bir şey söylediniz abi. Faruk abi. Şu an sendikalar devlet katkısıyla büyüyorlar. Yani onların devletten aldıkları bir para var, bir ücret var.
Evet.
Ama bizim derneğimizin öyle bir şeyi yok. Ancak üye olan meslektaşlarımızın katkılarıyla gönüllü ve katkılarıyla burası Faaliyetini gösteriyor.
Gönüllülükle ve katkılarıyla
O yüzden bu sendika vurgusu çok önemliydi. Şimdi son olarak Faruk abi, ayrıca hani torunların ne kadar çok sevildiğini bildiğim için Kutay'ın dedesi olarak da seslendireceğim sizi. Bizi izleyen meslektaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Değerli meslektaşlarımın öncelikle mesleğimize sahip çıkanları özellikle kutluyorum. Hizmetlerinden dolayı takdire şayan görüyorum. Tüm meslektaşlarımızın da bu meslek camiamıza, bu kuruluşumuza her türlü desteklerini kesinlikle esirgememelerinin gerektiğine inanıyorum.
Maddi, manevi, elinden ne geliyorsa.
Maddi, manevi, ne gelirse.
Yani illaki para vermek önemli değil.
Değil.
Çok stratejik bir yerdedir.
Evet.
Önemli bir kurumun başındadır.
Evet.
Belki bir kooperatifin, bir birliğin, ki meslektaşlarımız var, belediye başkanı olanlar var, valilik yapanlar var.
Evet.
Yani bulunduğu yer neresi ise, konumu neyse, konumunun gücünü kullanarak tabii ki legal, yasal bir şekilde derneğimize ve mesleğimize sahip çıkmalarını bekliyoruz.
Konumu neyse, tabii ki lazım. Evet.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Faruk abi.
Abdullah Bey ve ekibine ben buraya en son 5-6 sene önce gelmiştim. Çok büyük bir fiziki değişiklik olmuş.
Evet, derneğimiz yenilendi.
Dernek yenilenmiş.
Altyapısı yenilendi.
Altyapısı efendime söyleyeyim. Özellikle son bir yıldır takip ediyorum. Taşrayla olan diyaloglar. Yine son yıllarda takip ediyorum. Diğer meslek camiası, bizim mesleğimizin üstü olan veteriner hekim odalarıyla olan diyalogları, bakanlıklarla olan diyalogları beni çok memnun ediyor.
Evet.
Bu işin tek başına olmayacağını, veteriner hekimler odasıyla veya birliğiyle veya bakanlık ile entegre bir şekilde yetki, selahiyet, görev, eğitim, almamız gereken ek ilave eğitimlerle konusunda meslektaşlarımın da doyurulması, işte bu seminerlerle olur, kurslarla olur, bunun yapılması ki gördüğüm kadarıyla böyle bir bakanlıkla çalışmalar duyuyorum.
Evet. Evet.
Mutlu oluyorum.
Çok güzel.
Ben emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu bir gün geçirdim.
Biz teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun.
Programımızın sonunda Faruk abi, Abdullah İpek Başkanımızın size bir plaket takdimi olacak. Aslında kapanışı da sizin söylediklerinizle yapacağım. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Faruk abiden çok güzel mesajlar aldık. Veteriner Sağlık Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği'nin gerek veteriner hekimlerle, gerek bakanlıkla ve gerekse de diğer sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte beraber çalışabileceğini, üyeleri arasında bir kaynaşma sağlayabileceği mesajıyla programımızı kapatıyoruz. Lütfen YouTube kanalımıza üye olmayı unutmayınız. İlerleyen programlarda başka konuklarımızı alacağız, başka meslektaşlarımızı alacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalınız.